Hocam, Esma-i Hüsna'yı nasıl anlamalıyız? Birinci bölümde anlattıklarınıza daha geniş izahatlar getireceğinizi söylemiştiniz. İzah eder misiniz? Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahu Ekber. Bede'tu bi Bismillahi Rabbi ve Maliki. Evet, Allah'ımızın yüce isimlerini nasıl anlamalıyız? Usul çerçevesinde ikinci bölüm olarak birinci bölümdeki söylediklerimin üzerine ve devamına anlamında bir çerçeve ile arz etmeye devam edeyim. Ali Rıza Erhan'ın güzel satırlarını ifade etmiştim birinci bölümde. Erişti vaktimiz ahir zamana, sığmaz olduk şimdi koca cihana. Kemal ehli bilinmez oldu, eyvah, hakikat ehline derler divane. Yüz sene öncesinde yaşamış bu ulu çınarlar hissetmişler ve zamanı okumuşlar. Bizler Allah'ımızın yüce isimleri karşısında varlık olarak, ontolojik olarak temelde üçe ayrılırız. Yeryüzünü kaplayan varlıklar, varlıklar olarak hayvanlar, melekler ve insanlar. Bu üç kavram üzerinden izah edersem daha anlaşılır olacaktır. Allah'ımızın yüce isimlerini anlama hususunda özellikle birinci bölümde bir, ilgili yüce isimlerinin anlamını, manasını bilmek. İki, o yüce isimlerin anlamını anladıktan sonra bel bağlayacak tarzda itimat ederek candan ve gönülden inanmak. Üçüncüsü ise o yüce isimlerle ahlaklanmak demiştik. Şimdi bu üç mertebede yine varlığın üç mertebesi olarak karşımıza çıkan hayvan, insan ve melek üzerinden izah etmeye çalışayım. Bilindiği gibi hayvanların idrakinde ve eylemlerinde bize mukayese edildiği zaman insana noksanlık vardır. Hayvanların eylemdeki noksanlıkları ise şehvet ve kızgınlıkla sınırlı olmalarıdır. Onların eylemlerinin bu iki etkenin dışında bir sebebi yoktur.
Yani ana motivasyonu şehvet ve kızgınlıktır. Hayvanları şehvet ve kızgınlığın dışında yönlendirecek ekstra bir akılları bulunmaz. Ya hocam Esmaül Hüsna'yı nasıl anlamalıyız dedik. Hayvanlardan başladınız anlatmaya. Yaklaş. Daha da yaklaş değerli kardeşim, yaklaşın. İnsanı nakıs diyorlar. Nezaketen bu şekilde yazmış. Eğer bir kişi Allah'ımızın yüce isimlerini tanıma hususunda, anlama hususunda kendini tıkarsa, Rabbimizin kendisinin üzerine tecelli eden isimlerini siler, egosuna, arzularına uyarsa, şehvetlik ve kızgınlığa bürünen bir beşer olarak kalacaktır. Eyvah eyvah eyvah. Bulunduğu ortamı da etrafında zehir eder. Hakka sığınırız. Cenab-ı Hak inayetiyle elimizden tutmasa biz de bu çukurlarda kalabilirdik. Bunu unutmayacağız. İnsanı nakıs. İkincisi, ikincisi melekler. Derecelerin en yükseğine sahiptirler. Çünkü meleğin bilincine yakınlık ve uzaklık etki etmez. Meleğin idraki yakınlık ve uzaklık ile sınırlandırılamaz. Yine melek şehvet ve kızgınlıktan uzaktır. Meleğin eylemleri şehvet ve kızgınlıktan daha ulvi olan Allah'a yaklaşma isteğinden kaynaklanır. Hayatın öz niteliği idrak etmektir. Hayatın öz niteliği düşünmektir. Melek de Allah'ımıza yakındır. Allah'ımıza yakın olana yakın olmak Allah'a yakınlıktır. İşte Allah'ımızın sıfatlarıyla, yani yüce isimleriyle sıfatlanmanın insanı ulaştıracağı varlık derecesi meleklerin sahip olduğu yakınlık derecesidir. Bu cümlelerde hakiki anlamda meleklerin varlığı ve meleklerin yüce isimlerle ilişkisi anlatılmış olmakla beraber biz de bu yüce isimlerle ahlaklandığımız zaman melekitiyete doğru, melekutiyete doğru bir yol almış olacağız. İlim, içimizdeki meleke, eskiler bunlara meleke derlerdi. İçimizdeki meleke açığa çıkmış olacaktır. Üçüncüsü ise insanlar. İnsanın derecesi ise melek ile hayvan derecesi arasında orta bir derecedir. Size bunu biraz daha açarak şu şekilde izah edeyim. Hatırlarsınız, bu sohbetimizden önce ben size bunu Mesaj olarak göndermiştim. O mesajda bir ok göreceksiniz. Artı ve eksi olarak telefonlarınıza baktığınız zaman göreceksiniz. Yani bizim sol tarafımız tabiri caizse noksanlık ve hayvanlığa giderken sağ tarafımız kemale ve meleke, yani illiğine doğru gider. Ahsen-i takvim. Bu taraf esfel-i safilin, anlayasınız diye söylüyorum. Bu e, çizgiyi de koyabildiğiniz zaman ekrana koyarsanız daha rahat anlaşılır. İnsanın derecesi melek ile hayvan derecesi arasında orta bir derecededir. Başlangıçta onda hayvan özelliği daha fazladır. Öncelikle insanın tabiatına galip olan şey şehvet ve kızgınlıktır. Kişi genellikle bu iki haslete göre harekete geçer. Bu durum olgunluk ve sonucu düşünme isteği ortaya çıkana kadar devam eder. Kişi ancak o zaman şehvetinin ve kızgınlığının baş kaldırışına boyun eğmemeye başlar. Yani Muhammedi olmaya başlar. İçindeki hayvaniliği insanın akısı tarafını öldürmeye, insanı hakiki tarafını açığa çıkarmaya başlar. Eğer insan kızgınlık ve şehvete onları hareketsiz bırakıp teskin edecek kadar zayıflatarak hakim olursa meleklere benzer. Hocam bu nasıl olacak? İslam beş şey üzerine inşa edilmiştir. Yüce hadisi şerifinde olduğu gibi hakikaten hissederek kelime-i şehadet, hakikaten hissederek vaktinde namazı kılmak, hakikaten hissederek orucunu tutmak, müsait şartlar taşıyorsanız hac yapmak ve bu İslam'ın beş şartını temsil kabiliyetini dert edinmek. Eskilerin savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet demeleri. Müsaitseniz zekatınızı vermek. Fıkhın sınırlarında olduğu için oraları zaten malumunuz diye geçiyorum. Yine insan kendini boş hayal ve maddi varlıklara kaptırmaktan uzaklaşıp duyu ve hayal ile ulaşılamayacak değerli şeyleri idrak etmeye kendini verirse, bu da Kur'an'la olur, başka bir şekilde meleklere benzemeye başlar. İlmi hurufta biz buna B harfinden Kef harfine yükselmek diyoruz. Şimdi onu açmak da istemiyorum. Burada birebirken anlatıyorum. Bu düzeyde kişi olgunluk ve noksanlık arasında gitgeller yaşar. Olgunluk ve noksanlık arasında gitgeller yaşar. Olgunluğa meylin de hayvanlıktan oldukça uzaklaşarak Meleklere yakınlaşır. Noksanlığa meylinde ise sol tarafa meleklerden oldukça uzaklaşarak hayvanlığa yakınlaşır. İnsan hayvani, insanın akıs olur. İbnül Arabi'nin şu duası burada manidardır. Rabbim, zatının nurlarının, yüce isimlerinin nurlarının parıldayışlarından birinin tecellisi ile tabiatımın ve beşeriyetimin karanlığını yok et. Bana meleklere özgü bir kuvvet ver. Onunla beni istila eden aşağılık tabiatları ve çirkin ahlakları kahredeyim, ezeyimdir. Amin diyoruz. Sevenlerimiz, dua bekleyenlerimiz ve yüce isimlere sevdalı olan Muhammedi duruşu muhafaza edenlerimiz adına. Bu çerçevede basit bir Türkçe ile kardeşim, ya yüce isimlere, Allah'ımızın yüce isimlerini anlamayı, o yüce isimlerini anladıktan sonra bel bağlamayı, o yüce isimlere bel bağladıktan sonra da o yüce isimlerle ahlaklanmayı seçersin ya da dilim varmıyor söylemeye, bizden öncekiler daha kibar bir şekilde söylemişler. Sözüm ona yer içer hayatı Allah'a sığınırım. Bütün hayatı mutfakla lavabo arasında gidip dönen bir et yığını haline gelir. Kızgınlık, şehvet ve öfke dolu bir torbaya döner. Kendini de etrafında zehir edersin. Biz insanız. İçimizdeki hayvaniyeti öldürüp içimizdeki melekeleri açığa çıkarmak durumundayız. Yıllarımı, senelerimi Allah'ımızın yüce isimlerini anlamaya vermiş bir kişi olarak, Allah'ın yaşar kulu olarak belki gönlümdeki sevdanın binde birini bile ifade edemiyorum. Şunu çok iyi biliyorum ki, gafletle yapılan ne bir ibadet ne de bir dua kabul olunmuyor. Gafleti sıfırlamak ancak ilahi isimlerin, Allah'ımızın yüce isimlerinin nurunun açığa çıkmasıyla mümkün oluyor. Bilinçli, hangi yüce ismin hangi manaya geldiğini bilerek yapılan bir dua ile gafil bir kişinin duası bir olur mu? Soruyorum.
Kararı, cevabı takdirinize bırakıyorum. Ayrıca ilahi isimler konusunu, Allah'ımızın yüce isimler konusunu anlamak, literal anlamda değil, gönül ve tadıyla algılamak kişinin başına ne gelirse gelsin, haktan razı olmasını gerektirir. Hatta bazen bu da yetmiyor, kişiden kayıtsız, şartsız Allah sevgisi istenmektedir. O yüzden bu dosya yiğitlerin işidir. Bu dosya beşerin ve insanın akısları içerisinde sürünerek, çamurların içerisinde bir aptal durumuna düşen et yığınların işi değil. Bu dosya adeta semada süzülen, kartal olabilen ve süzülmek için ilahi isimlerin yüksek himayesiyle kanatlara sahip olanların dosyasıdır. Yine Allah'ın yaşar kulu olarak ilahi isimleri çalışırken öğrendiğim en temel şeylerden birisi, yaklaş, müminin neşeli olması hakikatidir. Oysa günlük hayat tam tersinedir. Aman hocam hayat zor, insanlara güvenme, şöyledir, böyledir, yapamazsın, edemezsin. Bunların tümü doğruluğu olsa bile öğretilmiş çaresizlikler, tırıvırı, zavallı ve zayıf beşere yutturulacak mazeretlerdir. İbnül Arabi'nin yüce isimlerle ilgili birçok yazılarında şu mukaddimeyle bir giriş yaptığını gördüm. Hamd, inayet ehli kullarını Esma-i Hüsna'nın sırlarıyla büründürmekle onları en yüce tecelli makamlarına ulaştıran Allah'a aittir. Seçilmiş kullar arasında ibadet merdiveniyle bu mertebeye ulaşanlar o yüce makama, yani Kab-ı Kavseyn'e varmıştır. Allah Teala bu makamı şu ayeti ile bildirmiştir. elli üçüncü sure dokuzuncu ayet. Aradaki mesafe iki yay boyu oldu, hatta daha da yakın. İnayet ehli bu ilahi kurbiyeti en muhteşem bir şekilde tercüme etmişlerdir.
Onlara bu onun rızasını kazanmak maksadıyla yaptırılmıştır. Sonra inayet ehline tırnak içinde bilesiniz ki bizden olan birisi ancak bizim tarafımızdan bilgilendirilir denmiştir. Kardeşim anlamışlar. Yüce isimleri anlamışlar. Yüce isimlere bel bağlamışlar. O yüce isimlerde de ahlaklanmışlar. Aslanlar gibi yaşamışlar. Sürünenler böyle bir derdi yok ki adamın. Biz hakiki müminlere hitap etme derdindeyiz. Binde bir, yüz binde bir standardını tutacak değiliz. Kimsenin imanını da mümini de ölçecek ne o kâmetteyiz ne o birikimdeyiz. Talebimiz, tarzımız, tutumumuz hakiki mümin olabilme çabasıdır. Dost, düşman bunu zaten bizi tanıyanlar bilir. Bunlar inayet ehlidir. Bu inayet ehlinin bir kısmı nebilik makamına ulaş, ulaşmamış da olsa manevi terakki, miraç halinde iken bunlar bu ilahi isimlerde irtibatta kendilerini tövbeyle, ibadetle, kulluk merdiveniyle yenilerlerken kendileri mutmaindir Hakk'ın yüce isimlerini tanıdıkları ve tattıkları için. Bir kısmı da manevi boyuttaki seyrine, isra denir buna, maruz kaldığı sıkıntıları önemsemez. Maksut olan manaya ulaştığında buna razı olmuştur. Yine onların diğer bir kısmı bu makamı arınmış, pak, seçkinlik, dostluk ve sevgi bağlamında değerlendirmiştir. İnayet makamını elde edenler eman ehlinden yüce kimselerdir. Ruh-i ilahi ile, yani ilahi yardım temayüz etmiş ve Kıyamet Suresi otuz yedinci ayette Estaizu billah elem yeku nutfeten min meniyyin yumna, o rahme dökülen bir damla meniden değil miydi? Ayetiyle buluşan kimse, birisi sağ, yemin yumna, diğeri sol, yesar yusra olmak üzere iki tür mühürle damgalanır. Burada yümna demekten amaç bu mertebeye ulaştığında Allah'ın lütfettiği bir güce ulaştığını anlaması içindir. Allahu Teala keyfiyetini bilemediğimiz lisanıyla şöyle demektedir. Bu ancak tarafımızca tekeffül edilir. Evet, ifade ettiğim bu paragrafı, ifade ettiğim bu Çerçeveyi bizden önceki ulu çınarların satırlarından sizlerin sadırlarına aktardığım gibi özeti ve daha basit düzeydeki ifade karşılığı şudur. Nereden nereye? Hakk'ın yüce isimlerinin tecellisine mazhar olarak onun inayetiyle, yüksek himayesiyle elimizden tuttuğunu anlayarak şükür ve sevinç durumuna geçer. Hakiki mümin Allah'ımızın yüce isimlerini anladığı zaman kendi içerisindeki hayvaniyetini ıslah edip, minimize edip, kendi içerisindeki insanı hakiki Beni Adem, beşeriyetten Beni Adem mertebesine miraç ettiği zaman ve bunun bir üst mertebesi Allah'ımızın yüce isimleriyle ahlaklandığı zaman adeta melekleşmeye başlar. O yüzden Allah'ımızın yüce isimlerini anlama hususunda Allah'ımızın yüce isimlerinin nuruyla beşeriyete ait çamurlardan arınıp, nurlanarak, ak, pak ve bastığımız yerleri aydınlatarak sadırlara şifa olacak, deva olacak bir söylem ve hal çareleri kazanmak için mecburuz Allah'ımızın yüce isimlerine sarılmaya. Günlük hayatta, günlük ve gündelik tırvırlı şeylerin içerisinde hapsolanlar, kendi hayvaniyetine mikrofonu verenler, egosunun ve arzusunun boyunduruğu altında sürünenler, apaçık ve net bir şekilde o içinde bulundukları durumla yüzleşerek Hakk'a sığınmalıdırlar. Bize öğretilen normal, formal eğitimde ve geleneksel öğretide şu var. Söz gelimi. Mesela Müslümansınız, müminsiniz. Size bir alan çizilmiştir. Sınırlar bellidir. Ama ilahi isimlerini anlama derdine düştüğünüz zaman her nefesinizi, Allah'ım bu nefesi kayıtsız şartsız tertemiz veren sensin. Acaba ben imanımı kuvvetlendirerek, imanımın tadını hissederek mi tekrar iade edip bedi oluyorum? Yoksa o imanı, o nefe, o aldığım nefesi acabalarla, keşkelerle, fani ve tırıvırı şeylerle mefluç ederek zavallı ve beşer sıfatıyla geri mi veriyorum diyecek bir duyarlılık kazanırsınız. Bunlar kelimelerle anlatılmaz. Cenab-ı Hakk'ın yüce isimlerinin iç ısıdan tadını Düşmanlarımıza karşı bizi mağlup etmeyen, mağlup kılmayan yüce inayetini, dostlarımıza bizi muhtaç etmeyen, dostlarımıza bizi mahcup etmeyen ve hiç kimseyi muhtaç etmeyen yüce himayesini şu dua ile toparlayarak sözümü bitireyim. Allah'ım yüce isimlerinin hürmetine senden başka hiç kimseyi bizi, senden başka hiç kimseye bizi muhtaç etme. Allah'ım bizi hiçbir yaratılmışa mahcup etme. Allah'ım bizi, ümmeti Muhammed'i, özellikle mazlumları ve mücahitleri, salih ve saliha kullarını düşmanlarına, düşmanlarımıza mağlup etme. Allah'ım hangi durumda, hangi şekilde, hangi yüce isimlerine sarılacağımızı bilmek istiyoruz. Rabbim yüce isimlerini bildirdiğin, yüce isimlerinin sırları ile hem eşyayı okuma hem de kendilerini okuma niteliği, yetkinliği kazandırdığın Ehl-i Beyt'in hürmetine, Ehl-i Beyt'in yolunda olan salih ve saliha kullarına dahil eyle bizi. Allah'ım üşengeçliğin, internetin, cep telefonunun, sanal dünyanın insanları birbirine kavurduğu, uyuşturduğu, dijital denilen ve ifadede bile deccaliyeti hatırlatan asrın ve ahiri zamanın bütün şerlerinden, dijital fitnelerinden, deccaliyetin şerlerinden yüksek himayenle ve yüce isimlerinin nuru ile, tadı ile Adem babamızın evladı olduğu hakikatini bize unutturmayarak dik duran, muttaki kalabilen, sırat-ı mustakiminde istihdam ettiğin salih ve saliha kullarına dahil eyle. Amin, amin, amin ya Rabbi.